Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla birlikteyiz. Bu videomda Brawl Pass'i etkinleştireceğiz arkadaşlar. Kutu açılımı yapacağız ve de yeni karakter Sam'i deneyeceğiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. İyi seyirler. Brawl Pass'i alıyoruz arkadaşlar. Etkinleştirdik. Hemen hızlıca ilk Desperado Poco kostümünü alalım. Şöyle bir bakalım. Oo, efsane. Çok tatlı gerçekten. Şu 25 puanı Sam'e vereceğiz arkadaşlar. Bunu hiç kullanmak istemiyorum. Aynen bu güç puanlarını. Hemen ilk mega kutumuzu açıyoruz. 7 yazdı. Karakter beklentim yoksa bütün karakterlerim tam. Bunu da harcamayalım. Hemen bir sonraki bir kutumuzu hızlıca açalım. Güzel. Altınımızı alıyoruz. Güç puanlarını geçiyoruz. Şimdi yine bir büyük kutu arkadaşlar. Hadi biraz aksesuar yıldız gücü gelsin. Rozet paketimiz güzel. Sonraki büyük kutumuzu açıyoruz. 7 yazdı. Yıldız gücü ve aksesuar bekliyorum.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous, scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through.
Evet. Hadi. Hadi. Aha. Güzel. Bir yıldız gücü geldi. Güzel. Ha, bunu açamadan onu açamıyoruz. O zaman arkadaşlar bir saniye. O zaman gelsin Sam. Evet, yeni karakterimiz Sam. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kromatik savaşçı. Şimdi şu güç puanları hemen yeni karakterimiz Sam'e vermek istiyorum.
It's not true, I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud, you don't speak quietly.
Şimdi arkadaşlar hepsini açtık. Evet, gördüğümüz açmadığımız kutu yok. Hemen Sam'i yükseltelim bakalım kaça kadar yükseliyor. 1, 2, 3, 4, 5. A 6 yok, seviye 6 yaptık. Hiç yoktan iyidir. Hemen bu niye de verelim. Hemen Sam'le bir denemek istiyorum. Sam. Arkadaşlar Sam sağlığı çok iyi. 6500. Hareket hızı hızlı çok iyi. Kısa menzil arkadaşlar. Doldurma hızı normal. Yeteneği ise menzili uzun. Hasarı 1750 güzel. Hemen hızlıca deneyelim. Tek hesaplaşma. Haydi bakalım. Bir Sam'i görelim bakalım.
Arkadaşlar şunları alalım. Direkt yetenek dolu olarak başladı. Gel gel. Gel canım gel. Gel. Şimdi eldivenini atıyor. Eldivenini geri alıyor ve yeteneği sürekli dolu oluyor. Uy abi sağlığı çok iyi yalnız. Bir şey söyleyeyim mi? Yani sağlık efso şu an. Bakınız. Sürekli yeteneği dolu olması güzel. Şimdi buradan bu vatandaş
In your face!
Rosa'yı tokatladık. Sanırsam süre dolunca kendisi de eldiven geri geliyor aynen. Oo.
Kid's got my back. Yeah, right.
Oo hayır, eldiveni almak gerekiyor galiba. Eldiven çok uzakta kaldı ama alabiliriz. Aa.
Kid's got my back.
Ve
Yeah, right.
oy, az kalsın ölüyorduk. Şimdi kim kaldı? Bak canım gel. Gel, kıyamam sana.
Easy!
Hoppa, güzel. Ya güzel. Alkışlıyoruz seni. Harika.
Undefeated brawler.
Oy şu görevleri,
Time for an argy-bargy!
Sam'in görevleri açılmış bu arada. 1000 tane şey veriyor. 15 savaş kazanırsak. Oy. Oo, bu tabi bunlar Brawl Pass'in görevleri arkadaşlar. Daha önce yapmadığım için. Neyse denemeye devam edelim. Şöyle Sam'i bir iki maçta yapalım.
Put up your dukes.
Sam'in bir kere 6500 sağlığı var. Güzel. İlk başlangıç 6. seviye tabi. El Primo'yla. El Primo vs.
Get 'em, jabbers!
Aha.
It's a knockout.
Lan sen hayırdır El Primo? Oo. Oradan kardeş.
Uppercut.
Hani bunlar bot sanırsam, Sam'in seviyesi düşük olduğu için botlar geliyor.
I'll beat you all to the punch.
Oo, orada bedava güç puanı niye almamışsınız gençler? Oo, birini öldürmüşler. Burada bir katliam olmuş galiba. İkisi aynı anda birini öldürmüş. Oh canım. Ne yapıyorsun sen? Ama senin yaptığın ayıp.
Heh. Eldivenimi atarım. Oy, olağanüstü bak. Yani hasarı güzel. Canı güzel. Yani bence Edgar olsun, Rosa olsun. Böyle
All right, Jabbers, let's do it.
güçlü karakterlerle rakip olacak biri. Evet arkadaşlar, son bir maçta yapalım. Ve videomuzu sonlandıralım.
Time to hit 'em with the old 1-2.
Hop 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 hop. Oy. Bunu da alalım. Oy, burada iki tane daha var. Yapıştırsam, yapışırsam. Hop. Aha, eldivenim kaldı orada. Dur dur dur. Dur kardeş. Aa, eldivenim orada kaldı.
Kidney punch.
Nasıl alacağız? Aha. Versene. O duvarın üzerinde kaldı ya. Aha, bu taraftan aldık, tamam. Uy, yalnız eldiven attığın zaman da bir hasar veriyor ekstra. Kim kaldı? Gel canım. Gel. Oy. Hadi sana da güle güle. Of. Alkışlıyoruz seni. Evet arkadaşlar, gerçekten beğendim ben. Karakter olarak iyi bir karakter. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen destek için abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım. Gerçekten emek veriyorum ben bu videoları yaparken. Sizden tek istediğim bir tuşa basmanız, abone olmanız ve beğeni atmanız. Herkese teşekkür ediyorum. Bir başka videoda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.